Merhaba arkadaşlar, içeriğimizin başlığı biraz ergence denebilecek bir başlık. Ölüme terk edilmiş sevgililikler ya da ölüme yüz tutmuş, ölmeye yüz tutmuş sevgililikler dedik başlığa. Buraya nasıl geldik? Bunu biraz anlatmak istiyorum. Aslında ben özür dilemek mümkün müdür gibi bir soruyu sormuştum kendime. Bu soruyu belki sizler de zaman zaman kendinize sormuşsunuzdur. Hayatımızda biri bize karşı bir hata yaptığında ona küseriz, kırılırız ve hayatımızdan çıkarabiliriz. Ama yeri geldiğinde bazı kişiler de affetmeyi öyle çok isteriz ki işte o zaman insan ister istemez yani nasıl bir özür dileme mümkün olsa da ben onu affetsem gibi şeyler düşünmeye başlarız. Bundan dolayı da bu fenomenler bize ister istemez özür dilemek mümkün müdür ya da özür mümkün müdür, kusur mümkün müdür gibi düşündürtebiliyor. Bu sorunun çok gündelik bir sorunmuş gibi duran sorunun felsefede çok ciddi anlamda bir iz düşümü var. Aslında Aristoteles'i düşündüğümüzde, erekselci Aristoteles'i düşündüğümüzde ona göre insanın bir özü vardır ve zaman içerisinde insan bu ereğini, özünü gerçekleştirmeye çalışır. Bu durumda bu özle birisinin arasında mesafe açıldığında ortaya ne çıkar? Kusurlu ve özürlü durum çıkar. Bunun karşısında felsefe tarihinde ne var? Varoluşçuluk var. Varoluşçuluğa göre özün kendisi varoluştan sonra gelir. Bu durumda Aristotelesçi yaklaşım bir şeyi özürlü ve kusurlu olarak mahkum ederken varoluşçu felsefenin içerisinde ne yaparsınız? Aslında özürlü bir durumla, kusurlu bir durumla yüz yüze olmadığını düşünürsünüz. Burada sadece anlaşılmayı bekleyen, anlaşılmamış olan bir durum vardır diye düşünürsünüz. Yani varoluşçuluğun içerisindeyseniz karşınıza çıkan hareketlerde insanları özürlü olmakla, kusurlu olmakla itham etmez, suçlamazsınız. Orada anlaşılmayı bekleyen bir durumun olduğunu düşünürsünüz. Fakat tabii ki bu böyle düşünmeniz insanlara kırgınlığınızın geçeceği anlamına gelmez. Bu durumu anlarsınız, neden yapıldığını anlarsınız, burada bir kusurun olmadığını anlarsınız ve buna rağmen o ilişkiden vazgeçersiniz. Peki bunun nedeni ne diye düşünürsek aslında affetme kelimesi, bağışlanma kelimesi üzerinde, özür dileme kelimesi üzerinde düşünmemiz gerekiyor. Burada benim çekip ele aldığım kelime bağışlama kelimesidir. Bağışlama kelimesi köken olarak bahşetmekten, ihsan etmekten geliyor. Fakat bugünkü gündelik kullanımımızda biz artık bu kökendeki bahşetmeyi silip onun yerine bağlama kelimesi üzerinden onu düşündüğümüzü, bağışlama kelimesini bağ kelimesinden, bağlamak, bağ kurmak kelimesi üzerinden düşündüğümüzü söyleyebiliriz. Bağ dediğimizde ne diyoruz? İki şey arasında Bağ kurmayı kastediyoruz aslında. İlişki kurmayı kastediyoruz. Daha kökene gittiğimizde bu bağlamaktan, iki şeyi birbirine ilişkilendirmekten, iliklemekten, düğümlemekten geliyor. Yani burada bağışlama kelimesi, bağ kelimesinin kendisi bir metafora, ilişki kurmanın metaforuna dönüştüğü için artık bağışlama kelimesini bağ kelimesi üzerinden düşünüyoruz. Ve buradan düşünmeye devam ettiğimizde karşımıza epey verimli bir düşünme sürecinin çıktığını söyleyebiliriz. Peki birisi kusur işlediğinde, bir hata yaptığında ne oluyor? Biz kırılmamız ne anlama geliyor? Bunu düşünmemiz gerekiyor. Aslında bizim varlığımız, insanın varlığı, tek tek insanların varlığı ilişkisel bir varlık olduğunu söyleyebiliriz. Bizlerin deneyimlediği çoğu şey, insana ait çoğu şey ilişkiler temelinde, ilişkilerin içerisinde ve üzerinde açığa çıkıyor. Mesela birine güven duymak, birinden şefkat görmek, birini sevmek, sevilmek, bu tür duyguların hepsi ve bizim insani dediğimiz yaşantıların hepsi ilişkilerin içinde açığa çıkıyor. İşte biz birine aslında kırıldığımızda, birine küstüğümüzde temelde karşı tarafın yaptığı şeylerden dolayı bu insani olanakları kaybettiğimizi görürüz. Ve bu bizde kırgınlığa, küskünlüğe, hatta o kişiyi hayatımızdan çıkarmaya neden olur. Çünkü ne olmuştur? O ilişkinin içerisinde bize bahşedilen insani olanakların kendisinin zemini ortadan kalkmıştır. Yani ilişki belli bir ilişki olmaktan çıkıp başka bir ilişkiye dönmüştür. Burada o ilişkinin kendisinden vazgeçebiliriz. Çünkü dönüştüğü şeyin muadili çoksa zaten dönüşen ilişki, ortaya çıkan ilişkiyi biz birçok kişiyle yaşantılıyorsak artık o ilişki bizim için spesifik olmaktan çıkacaktır ve o ilişkinin kendisinden, karşı taraftan vazgeçebiliriz. Sevgililik ilişkilerin kendisinde de bu tür dönüşümlerin kendisi çok sık olmaktadır. Sevgilimiz bize karşı bazı hatalar yapmaya başladığında biz o durumda ne yapacağımızı düşünürüz. Bu hataların affedilip edilmeyeceğini düşünmeye başlarız. Sonuçta sevgililik ilişkisi aslında çok karmaşık bir duygu mekanizmasına bakmaktadır. İçinde güven var, şefkat var, sevgi var. Birçok duygudan bahsedebiliriz. Bu duyguların hepsinin sevgililik ilişkisini taşıdığını söyleyebiliriz. Ama bu bazı duyguların kendisi bazı hatalarla ölmek durumunda kalabilir. Yani o ilişki bize bazı şeyleri sunma imkanı olmaktan çıkabilir. Bu durumda sevgililiğin tehdit altına gireceğini de söyleyebiliriz. Mesela biz bazı hataları affetme eğiliminde olabiliriz ama bir yerden sonra o hataları affettikçe sevgililik ilişkisi için şart olan eşitlik koşulunun zedelendiğini görürüz. Yani siz ancak kendinizin eşiti olarak gördüğünüz birisiyle gerçek anlamda sevgili olarak kalabilirsiniz. Çünkü diğer türlü karşı taraf mesela çok sık bazı hatalar yaptığında ve siz bunu sürekli affetmeye başladığınızda bu ilişkinin taşıyıcı duygusunun artık şefkate evrildiğini söyleyebiliriz ve şefkat duygusu daha çok aslında tam da eşitsizlikçi bir ilişkinin içerisinde doğan bir duygu olduğunu görebiliriz. Bu durumda karşınızdaki kişi yavaş yavaş sevgiliniz olmaktan çıkıp küçük kardeşinize ya da çocuğunuza dönüşmektedir ve bu aslında sevgililik ilişkisinin zaman içerisinde ölmesi anlamına gelecektir. Yani normalde affetmeyeceğiniz şeyleri affetmeye başladığınızda, diyelim ki çok büyük kusurlar işlendiğinde de affetmeye başladığınızda ilişki içerisinde zamanla o kişiye yabancılaşacağınızı fark edersiniz ve bu zaman içerisinde o sevgililiğin aslında uzatmalara terk edilip zaman içerisinde ölmesi anlamına gelecektir. Çünkü siz zaman içerisinde birbirinize fazlasıyla sevgili olarak yabancılaştığınızı fark ettiğinizde sizi o ilişkide tutacak herhangi bir şeyin kalmadığını göreceksiniz ve vazgeçeceksiniz. O ilişkiden gideceksiniz. Fakat birçok ilişkide özürün kendisi aslında affedilmenin kendisi, bağışlamanın kendisi mümkündür. Çünkü sevgililik kadar eşitlik talebi çoğu ilişkide yoktur. Bu durumda affetmenin, bağışlamanın yolu aslında hatayı, kusuru yapan kişinin hatasıyla, kusuruyla tam anlamıyla yüzleşmesiyle mümkün olur. Eğer bu durumla yüzleşebiliyorsa hatasını nasıl işlediğini, o hatayı yaparken ne düşündüğünü tamamen kabul edebiliyorsa ve bunu size açıklayabiliyorsa bu durumda sizin o kişiyi affetme ihtimaliniz çok yüksektir. Fakat bu durumun kendisi eğer sevgilinin içerisinde mümkün olursa, yani sevgiliniz size karşı bazı hatalar yaptığında bu hatalarla tam anlamıyla yüzleşirse bu durumda karşı tarafın, hataları yapan tarafın artık duygusal anlam bakımından ya da tırnak içerisinde ahlaki benlik bakımından, yani olgunluk bakımından kendisini sizden aşağıda görme ihtimali doğabilir. Karşı tarafın kendi hatasıyla yüzleştiği için kendisine küsmesi, sizin karşınızda kendisine küsmesi söz konusu olabilir. Bu durumda özür dileyen kişi eğer yaptığı hatayla Tam anlamıyla yüzleşse bile, ne yaptığını açığa çıkarsa bile tehlikenin kendisi kendisine küsme ihtimalidir. Ve bu koşulda aslında yapabileceği tek şey o ilişkiden çekilmek olacaktır. Çünkü bu hatayı yapmaması gerektiğini düşünecek, kendisine küsecek, kendisini affetmenin ihtimali benzer bir ilişkiyi başkasıyla yaşayıp bu hatayı tekrar yapmayacağını kendisine ispata dönüşecektir. Böylece ilişkilerde, sevgililik ilişkilerinde aslında o ilişkileri temelde zedeleyen şey olgunluk bakımından, tırnak içerisinde kullanıyorum bu kelimeyi, ahlaki benlik bakımından eşitsizlikçi bir konumun oluştuğu ortaya çıkarsa ilişkilerin kesinlikle yavaş yavaş öleceğini söyleyebiliriz. Yani hatalar işlendikten sonra belli bir süre şefkatin kendisi, sevginin kendisi o ilişkileri taşıyabilir ama ilişkinin içerisinde kişilerin konumlarının dönüştüğünü, birbirleri için küçük kardeşe, hatta çocuğa dönüştüğünü fark edecekler ve şefkat o ilişkileri taşımaya yetmeyecektir. Çünkü eşitlik konumunun sevgililikte zedelenmemesi gerekiyor. Evet, neyi konuşmuş olduk burada? Aslında özür dilemek mümkün müdür? Özürün kendisi mümkün müdür? Bunu aslında tartışmak istemiştim. Fakat nereye geldik? Bizim çoğumuzun deneyimlediği ölüme terk edilmiş sevgililiklerimizin nasıl türediği, nasıl açığa çıktığı gibi bir konuyu da konuşmuş olduk. Özür kelimesinin kendisi felsefenin içerisinde çokça konuşulabilecek bir konudur. Zaten en başta ona değindim. Özür, kusurluluğun kendisi farklı felsefi yaklaşımların içerisinde bir tarafta gerçekten de özcü, erekselci yaklaşımın içerisinde kusurlu olanın varlığı kabul edilirken varoluşçuluk gibi, Spinoza felsefesi gibi felsefelerde kusur söz konusu değildir. Orada anlaşılmayı bekleyen yeni bir durumun kendisi söz konusudur diyebiliriz. Evet, bu içeriğimizi burada bitiriyoruz. Umarım sizler için de yararlı bir tartışma olmuştur. Ya da başka şeylerin tartışılabileceği yollar açabilmişizdir diye umuyorum. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi lütfen unutmayın. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın arkadaşlar.